Çocuklar çocuklar kalkın çabuk kalk. Evde biri var, hırsız var galiba. Sesler geliyor. Evet, yatak odasından sesler geliyor.
Emin misin anne?
Evet eminim. Gelin gizlice bakalım hırsız var mı yok mu? Gel Asya gel.
Anne eğer hırsız var, varsa hemen o...
Gel gel gel.
Bağırma.
Anne. Eğer anne.
Çok sessiz ol.
Öyle.
Gel çabuk gel, sessizce bakalım.
Anne eğer hırsız varsa operasyona geçelim.
Evet çabuk çabuk ama çok sessiz olun, tamam mı? Sessizce bakalım. Sessiz ol Ada, Ada dans etme ya. Hırsız var diyorum ben sana içeride. Nerede? Nerede? Kim orada?
Hayır, korkuyorum.
Hey, gelin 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 buraya gelin gelin çabuk.
Bir şey fırlatıyor bir saniye şu.
Gel gel gel. Hayır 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 bir şey fırlatma, gel buraya.
Hemen operasyona geçelim.
Gel buraya. Gel hemen. Polis kıyafetini getir Asya, polis olacaksın. Adam Ali sen de kelepçeyi getir çabuk.
Nerede kelepçe? Ben de
Kelepçeler nerede?
Hayır.
Sen de yardım edeceksin Asya. Asya.
Ben ben gidiyorum.
Hadi.
Anahtar nerede? Arkadaşlar gerçek
Evet gerçek polis kelepçesi.
O benden çıkacak.
Evet Asya polis oldu. Şimdi Asya kelepçeni göster. Kelepçeni çıkar. Hazırda dursun. Hatta kelepçe Ali'de dursun. O kelepçelisin, tamam mı? Senin gücün yetmiyor.
Ama ben polis.
Evet sen polisin ama gücün yetmeyebilir. Şimdi hırsızı nasıl etkisiz hale getirebiliriz? Ne yapabiliriz ona?
Bayıltalım. Önce bence bir şey fırlatalım.
Bence bir şey fırlatalım.
Ama anne ben seçileyim.
Sonra onu bayıltalım.
Ben polisim.
Şu topu fırlatalım.
Tamam sen kelepçe yap.
Şu topu fırlatalım.
O top çok ağır ama onun kafası kırılır.
Bir şey olmaz, taklit yaparız.
Başka bir şey bulalım. Asya polis hazır.
Evet sesimi bir iki, üç, Aha.
Asya polis hadi. Telsiz mi o elindeki? Senin kelepçen hazır mı?
Gel gel gel.
Şimdi o yastığı fırlatacağız kafasına, sonra onu bayıltacağız, tamam mı?
Yastık fırlatalım. Bayıltıp kelepçe.
Hadi gelin. Gelin önce bakalım o neredeymiş.
Ada, Ali, ben devredeyiz.
Hadi çabuk hadi gidelim.
Okey.
Telsizini alsaydın ya Asya polis.
Alayım tabii.
Gel. Acaba nerede?
Çok sessiz. Ben önden geçiyorum.
Sessiz olun. Bağırma Asya, sessiz ol. Dur bekleyin bekleyin.
Ben polisim ben.
Dur bekleyin dur, ben at deyince atın, tamam mı? Asya bekle. Dur bakayım bir dur. Gel vur arkadan. Aha bayıldı. Hadi getir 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 onu yakala. Kelepçeyle. Kelepçeyle ellerini bileklerini bağla, sonra onun kostüm giydirelim, tamam mı Asya?
Kaldırın ama.
Heh.
Bakayım bakayım bir bakayım.
Bırak bırak.
Ben de açacağım sonra ama ilk önce hapishaneye.
Kendini
Gel anne biz de birlikte kostümünü al.
Hadi uyandıralım, uyandırın onu. Hadi uyandırın onu.
Uyan lan. Uyan. Bir saniye dur dur.
Hadi uyandır.
Bak.
Uyandır hadi.
Hemen.
Heh.
Kelepçeledim. Kalk.
Kelepçeledin mi? Hadi getir.
Uyan.
Ne oluyor?
Getir getir getir. Getir.
Kalk.
Ne oluyor bana?
Getir bu.
Sen, sen bir kolundan ben bir kolundan.
Bırakın beni.
Hapishaneden kaçan hırsız değil mi bu?
Bırakın beni.
Hadi gelin gelin.
Tamam ayağım. Evet hapishaneden kaçalım.
Koluna git.
Ada çabuk kostümü getir Ada. Mahkum kostümünü getir, onu giydireceğiz şimdi.
Bırakın beni.
Adam bırakmıyoruz.
Koş, dolapta buradaydı. Bu, bu dolaptaydı.
Sen kimsin be?
Hadi hadi çabuk.
Bir de kar maskesi takmış.
Çabuk. Salona götür, çabuk salona götür.
Koş koş koş.
Hayır anne.
Ada kostümü getir.
Sen kimsin benim önümüze giriyorsun?
Hapishaneye götürelim. Ha doğru.
Kostümünü giydirelim, ondan sonra hapishaneye girecek. Oturt buraya, oturt.
Geç buraya geç.
Heh, fırlatın oraya.
Geç.
Yavaş Asya'da düşme.
Ben, beni de fırlattı.
Ya bırakın beni, ben bir şey yapmadım.
Heh.
Sen kimsin bizim önümüze giriyorsun?
Ay uyuyor bir de ya, uzanıyor bir de.
Bırak be.
Heh, dur Asya, tut onu orada.
Sana laf yok.
Dur gelsin.
Bırak.
Kostümü gelsin. Ada çabuk getir kostümü. Kalk bakayım sen.
Allah'tan.
Kalk ayağa, kalk.
Kalk kalk kalk. dört yüz elli altı numara.
dört yüz elli altı.
Hadi giysin çabuk. At at at.
Şimdi gel arkamdan sen.
Evet, mahkum kostümünü giydirdik. Ali hemen onu şuraya, şu direğe kelepçeli.
Bir saniye ben biraz sessizlik olalım. Ee, şeytan.
Evet.
Ya nasıl benim üstüme oldu?
Evet, şimdi onu araya sokun böyle.
Gel buraya gel gel.
Heh, öyle mi yapacağız? Tamam.
Hayır araya girsin araya.
Yok yok böyle
Tamam, araya girsin.
Böyle girsin.
olsun. Böyle olsun.
Hayır hayır, şuraya.
Yana girsin bence.
Buraya mı?
Evet yan
Bırak beni.
Tamam, Ali ne diyorsa öyle yapın.
girsin.
Gel gel.
Aynen. Ellerini uzat arkaya doğru.
Ellerini arkaya doğru uzat, çabuk ol.
Hayır.
Asya polisin, söylesene.
dört yüz. Ellerini arkaya uzat. dört yüz elli altı numara hapisten kaçan hırsız.
Elini elini
Şu an devrede.
Evet, ellerini.
kaldır elini.
Cüce
Kim be?
Kolları kaldır.
kimsin lan sen?
Kollarını kaldır. Bir şey evet.
Ben de cüce.
Hadi ya, bir kelepçeye bağlayamadınız, çabuk olsanıza.
Ben de küçük polis olduğum şey küçük polis olduğum için boyum yetmiyor.
Hı.
Hah,
Buraya
Şimdi kaç bakalım sen.
tamam. Şimdi bakalım kaçabilecek misin? İn aşağı Asya.
Ama bak mahkum sana emanet, biz hala e, Ali komiserle şey Ali
Bırakın
Anahtarı bana verin.
polisle
beni.
Anahtarı bana verin.
Ali evet.
Bana bak, bana bak. Hadi sen de ekibi ara da ekip gelsin alsın bu hırsızı buradan.
Evet biz e, Ali Ali polisle birlikte gidip ekibi arayacağız gel.
Ada sen de mahkumun beş, başında bekle, tamam mı?
otuz üç ondan tüm birimlere, otuz üç ondan tüm birimlere,
Hı? Sakın, sakın anahtarı kaybetmesin.
dört yüz elli altı numarayı yakaladık.
Biz ekibi çağırıyoruz.
Uyuyacağım, akıllı dur.
Çok tuvaletim geldi ya. Beni tuvalete götürür müsün? Söz bir şey yapmayacağım. Yine geri geleceğim. Çok sıkıştım.
Ne oluyor ya?
Rahatsızlık vermemi istemiyorsan beni tuvalete götür. Çok sıkıştım burada.
Tamam ya, yeter ki uyuyayım.
Çok sıkıştım ya. Biraz çabuk ol.
Uyutmadınız.
Oh be, dünya varmış. Her şeyle ya.
Oh be bayıldı. Sen gel şöyle. Peşete de çok işler yaptın. Telefon senin yanında ya. Sen gel şuraya, seni biraz görmesinler. Hı, biraz da buraya gel ki. Heh, artık göremezler. Ben de kaçayım. Saklansam. Evet.
Görüşürüz. Oğlum ekiplere.
Asya polis, Ali polis ne yaptınız? Aradınız mı ekibi?
Ben komiserim pardon.
Gel bakalım mahkum ne yapıyor gel.
Komiserim ben, polis değil.
Ekiplerin şu an işi varmış, gecikecekler.
Tamam komisersin sen.
Ekipler gelecek saat.
Ekiplerin işi varmış, gecikecek.
Hadi gidelim bakalım ne yapıyor orada? Ada ne yapıyor? Tek başına bıraktık kızı orada. Gel bakayım.
Ne?
Ne?
Lan
Aa neredeler?
Kelepçe burada.
Aa kelepçe yerde ne olmuş burada? Bu da ne böyle?
Ada.
Aa Ada bayılmış ya.
Ada burada, ada.
kelepçeli burada.
Kaçmış.
Kaçmış mahkum ya, hırsız kaçmış. Ne yapacağız?
Abi de bayılmış.
Nerede arayacağız? Asya nereye gidiyorsun?
Ada kalk ada.
Ada gel birlikte bulacağız birlikte.
Mahkeme bulacağım ben. Tamam bir saniye anahtarı.
Hep beraber bulalım. Ada iyi misin?
Ada, ada kalk ya.
Kalk sen ne yaptın ya? Sen mi açtın? Çocuklar durun burada. Sen mi açtın onun kilidini?
Ya ben uyuyordum sonra uyku sersemiymişim, açmışım.
Nasıl uyku sersemi açmışım ya?
Sonra beni uyandırdı.
Korkmadın mı sen? Ne diye açtın?
Uya beni bayılttı. O zaman devreye gireceğiz hemen ara polisleri.
Hadi gidiyoruz hadi.
Bütün ekipler, bütün ekipler acil durum.
Bir şey söyleyeceğim. Gelin gelin buraya, gelin buraya. Tek tek odaları arayalım gelin.
dört yüz elli altı numara kaçmış.
Gelin şu balkondan başlayalım, tek tek her yeri arayalım. Gel. Balkona bakalım ama her yere bakın tamam mı? Gizlenmiş olabilir.
dört yüz elli altı numara kaçmış bütün ekiplere. Yok.
Sürekli Memo
Bakıyorum.
Yok mu ya, şuraların altına bak, sığar mı ki oraya acaba?
nerede?
Ama sığabilir.
Memo'su sorguya çekmem lazım bir saniye.
Hayır hayır hayır.
Buraya bak.
Nereden bilsin Asya ya?
Söyle. Tamam.
Gel gel burada yokmuş gel.
Burada.
Şu girişe hemen girişe bakalım mı? Belki oraya gitmiştir.
Anne bakın buralara bile bakın.
Hemen ben
Her yerde olabilir.
Yok oralarda olmaz. Gel şu giriş.
Sersemleş.
Ha gel koltukların arkasına bakalım gel. Aa bununla mı bayıltmış seni Ada? Biz bayılmayalım bununla.
Evet peçeteyle. Onu
Gel gel şu bir şey söyleyeceğim. Şu kenara falan bakalım.
onu biz alalım, bayıltırız onu.
Yok burada yok.
Burada da yok.
Bekleyin ben bir.
Hay Allah nereye gitti bu hırsız?
Ekipleri çağır. Ekipler hemen devreye girsin.
Dur dur dur.
Evet onların içine bakın bir de ada şey kapıyı açalım girişe bakalım.
Gel çabuk çabuk.
Tamam siz bakın şuradayım ben.
Aç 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 aç. Burada mı acaba? Burada da yok.
Burada olabilir mi? Burada da yok. Halının arkasına bakmış.
Silahımı açıyorum ben.
Buralara bak. Hayır burada da yok.
Burada da yok. Hadi gelin.
Burada da yok.
Gelin diğer odalara bakalım gelin. Yangın merdivenine bakalım yine. Belki eski yerine gitmiştir ada.
Olabilir gelin.
Hadi yok şuradan gidelim.
Buradan Bana tuvalete gideceğim demişti.
Sonra bir adanın odasına bakarız.
Aa evet banyoya bir bakalım.
Gelin. Yok buranın içinde bile yok.
Burada da mı yok?
Yok. Nereye gitti bu?
Gel.
Kaçtı mı acaba ya evden?
Gel Ada senin odana bakalım bir.
Şey bir de oraya bakıyoruz. Allah.
Burada var. Altta olabilir mi?
Burada da yok. Dolabın içinde de yok.
Ayıcının arkasına bak.
Bak ekiplerimiz geliyor.
Şuranın üstüne bakalım.
Seni her halükarda bulacağız küçücük evden.
Burada da yok.
Aynen öyle. Hadi gelin yangın merdivenine bakalım.
Kapının arkasına bakalım.
Kapının arkasına da baktım.
Kapının arkasına yokmuş.
Yok orada. Hadi gelin gelin balkona bakalım. Arka balkona.
Önce balkona bakalım.
Balkondan atlayabilir mi acaba? Ama atlayamaz.
Yavaş yavaş hareket, yavaş yavaş.
on dördüncü kattan atlarsa ölür.
Yavaş.
Ölür zaten.
Acele işe şeytan karışır, yavaş yavaş.
Hı, balkonda da yok.
Burada mı? Hayır burada yok.
Sarkmayın birader.
Burada da yok ya. Gel. Kapat kapıyı, kapat.
Allah Allah.
Ben komiserinizim, benim sözümden çıkacaksın.
Altına geçti bakalım.
Şuranın altına, dur, kapının arkasına bakalım.
Anne, yani hanımefendi.
Yatağın altına giriyoruz burada.
Burada da yok. Yatağın altına sığamaz.
Ben komiser olduğum için benim sözümden çıkmıyorsunuz.
Burada da yok.
Ben en öndeyim.
Orada da yok değil mi? Dolapların içinde de yok.
Onu açma.
Burada da yok. Burada da yok.
Nerede bu ya?
Bir yangın merdivenine gidip bakar.
Burada yok.
Gel, şuranın arkasında olabilir mi?
Yok ya.
Değilmiş ya.
Yok.
Burada da yok.
Yangın merdivenine bakalım. Kesin oraya gitmiştir.
Koskoca adam nereye kaçtı ya?
Burada olabilir mi?
Ne?
Bunların içine ol.
Hayır ya, oraya nasıl sığsın koskoca hırsız?
Bir dakika bir dakika.
Gel.
Buraya girmiş oldu.
Hayır, hayır.
Hayır.
Burada da yok değil mi? Gel yangın merdivenine bakalım.
Buraya baktınız mı?
Yok, orada da yok.
Bak burada da yok.
Gel yangın merdivenine bakalım. Nereye gitti bu acaba ya?
Sen bana kamerayı ver istersen ben altı şey yapayım.
Ben üste çıkayım.
Efendim?
Altı göstereyim ben. Evet.
Nerede kaldı merkez?
Şöyle.
Hala arıyoruz. Hiçbir iz yok. Sadece kelepçe bulduk.
Yok burada.
Yok yok yok.
Hemen inelim. Seni bulacağız. Her halükarda.
Değil mi? Hadi gel. Aa Asya senin odana bak da baktık mı? Biz bakmadık.
Hayır baktım.
Kapat kapıyı. Dur bekle. Çabuk buradan. Asya çık, orada yok. Oraya baktık. Sen, senin odana bakmadık. Hadi gidelim.
Buradaki tuvalete baktık mı? Baktık baktık.
Yavaş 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 yavaş.
Efendim?
Baktım.
Yavaş yavaş dedim.
Banyoya baktık.
Buranın altına olabilir.
Hadi gidelim. Hadi gel Ali gel. Asya'nın odasına bakalım gel.
Bir saniye ben hemen...
Sessizce gidelim ama sessizce.
Kapının arkasına kalmazdı.
Dur bakalım, dur dur dur, hemen acele etmeyin dur.
Merkez. Merkez nerede kaldı?
Kapının arkasında da yok. Buralarda da yok.
Yok.
Nereye gitti bu ya kısacık sürede? Aa buldum. Dolabın içine saklanmış olabilir mi?
Dolabın içinde olabilir mi? Dur bir saniye şimdi açmayın.
Bakayım aç.
Burada yok.
Orada yok.
Yok.
Şu dolabı aç.
Ya dolabın üstüne de bakalım.
Hey, aa buradaymış.
Aa, hayır, kaçacağım.
Hayır.
Kaçacağım.
Ay yakalayın onu çabuk yakalayın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bırakın beni.
Ha, yakalayın çabuk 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 çabuk.
Getir hemen. Yakaladım.
Seni hırsız seni, kaçak hırsız seni.
Bırakın beni.
Çabuk çabuk kelepçeleyin.
Kelepçeyi
Ama bir yere bağlamamız lazım ya. Nereye bağlayacağız?
Tuvalete gideceğim.
Yalan söyleme, tuvalete gideceğim diye kaçtın sen buradan, hapisten kaçtın.
gitsin. Beni bayıltın.
Tamam.
Evet ya, nereye şimdi?
Polisi bayıltmak ne?
Onu bir koltuğa oturtalım bakalım.
Kaçma suçuyla yargılanacaksın.
Aa.
Yavaş olun biraz.
Merkez yakaladık dört sene altı numarayı. Dört sene
Bayıltmak
Bayıldı mı, ne oldu?
altı numarayı yakaladık.
Yalandan bayılma numarası yapıyor.
Elini ver, elini ver. Şeyini ver.
Dört sene altı numarayı yakaladık.
Aa bayıltacak mısın onu?
Tamam. Bayılt bayılt bayılt.
Hayır hayır. Optik yapıyor.
Bayıldı bayıldı.
Bayıldı.
Bu kimmiş acaba ya?
Açalım mı
Bilmiyorum ki.
Kimmiş ki bu?
maskesini?
Aç hadi.
Çıkmıyor ki maske.
Bu ne?
Aa, yapışık mı maskesi kafasında?
Çıkmıyor. Yapışmış.
Ya
Evet.
E ne yapacağız şimdi, o bayıldı, gel biraz dinlenelim.
çıkmıyor.
Benim boğazım kurudu, yoruldum ben.
Tamam siz biraz oturun. Ben de
Nereye oturalım?
Gelin gel.
şurada bir
Gelin balkonda biraz oturalım.
Gelin gel.
Asya sen de gel, yoruldun.
arayayım hemen. Alo.
Gel gel gel.
Ekipler gelin artık.
Gel balkonda biraz oturalım ya. Çok yorulduk ya.
Ekipler aslan bak.
Nasıl peşinden koşturdu bizi.
Ekipler gelmenize gerek yok. Tamam, yakaladık suçluyu. dört yüz elli altı numara. Tamam.
Ayılınca kendimiz götürelim, tamam mı? Arabamıza götürelim. Polislere teslim edelim.
Hem e, hırsızlık
Araba var bende. Benim arabayla götürürüz.
Tamam.
hem hırsızlık hem e, polisi bayıltma suçundan yargılanacak.
Aynen öyle. Hem de cezaevinden kaçtığı için hapisten ondan da yargılanacak.
Nergis. Gelmene gerek yok, biz hallettik. Ee, bir de şey buraya oraya getirince onu e, on yıl falan e, hapse şey kaçmaktan yargılandığı için iki kere kaçtı. Tamam mı lan?
Asya abartma ya.
Aferin.
Tamam.
Komiserin sözünden sözünden çıkmıyorsun, ben başka komiserim. Aa!
Ben de yardımcı komiserim.
Hı hı, yardımcı.
Ben de ya
Yardımcı komiserin yardımcısı.
Kelepçenin anahtarı kimde? Kelepçenin anahtarı kimde?
ben de bir tanesi.
Orada unutmadınız değil mi?
Bir tanesi bendeydi.
Bir tanesi
Diğeri nerede?
Bir tanesi yerdeydi.
Bir tanesi bende.
bir tanesi bende.
Tamam oturun hadi. Biraz oturalım, dinlenelim.
Kaçamaz zaten.
Ne oluyor? Üf, yine kelepçelemişler. Tel toka falan yok mu yerde ya? Yerler de bomboş. Nasıl açacağım şimdi ben bunu? Çok sıkı da kilitlemişler. Bileğim acıyor. Ne yapsam balkonda da görmüyor. Acaba kaçsam mı bir de? Kaçayım bir daha geleyim gideyim ya. Gelmeyeyim buraya. Geldiğim yoldan mı gitsem acaba? Evet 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 yapayım. Resmen bir daha gelmeyeceğim buraya. Bu ne? İşkenceden başka bir şey değil bu. Açayım buraya hemen. Gideyim. <clears throat> Açamıyorum daha. Geldiğim yoldan gideyim de bir daha gelmeyeyim. Şimdi kaçabilirim ya. Terlikler de. Gelmeyeceğim ya, bu ne? Yine kaçtım bir kere sandım ki açarım zaten.
Çocuklar gidip bir hırsıza bakalım mı? Acaba ayılmış mı bir bakalım. Onu götürelim, karakola götürelim.
Ben önden gidiyorum tabii. Ben önden gidiyorum.
Karakola değil mi?
Hadi hep birlikte gidelim. Tek başına gitme.
Telsizimizi alalım.
Ben önden işte size.
Hadi salona geçelim. Hii, aa yok
Aa!
Kardeş.
burada. Ya yine kaçmış.
Kardeşim.
Nasıl kaçtı ya? Anahtar sizde mi? Çıkarın anahtarları.
Anahtar bende. Nasıl kaçtı?
Ee, kelepçeyle mi kaçmış yoksa?
Ama bir dakika, biz onu sab biz onu yere sabitlememiştik.
Benim anahtarım yok. Benim anahtarım yok.
Efendim?
Biz onu yere sabitlememiştik.
Evet ya, nasıl sahip?
Doğru.
Nasıl sabitlemedik buraya?
Nasıl sabitlenir?
Burada tabii ki kaçar ya. Nasıl akıl edemedik?
Ben size her şeyi söylemek zorunda mıyım ben? Niye böyle?
Ya Allah kahretsin. Sen kendin söyleseydin, niye söylemedin?
Evet.
Her şeyi biz mi düşüneceğiz ya?
Durun önden yavaş yavaş.
Ya biz onu nasıl sabitlemeyiz buraya? Burayı koyarsak ayaklarını bağlamadık ya, tabii ki kaçıp gider.
Benim araba da orada duruyor
Yürü Tekrar arayacağız mecbur.
Of ya, gel gel arayamayız gel.
Bütün birimlere sesleniyorum burada.
Kaçtı. Kesin diğer evlere hırsızlığa girecek.
dört yüz elli altı numara tekrar kaçtı.
Kapat.
Ekibi arayın, her yeri korusunlar, her yere ekip göndersinler.
Evet.
dört yüz elli altı numara tekrar kaçtı.
Yoksa komşularımızın evine girecek.
Çabuk gönderin.
dört yüz elli altı numara.
Efendim, kilitle kapıyı.
Tüm telsizlerini kilitli ekipler. Çabuk on dakika içerisinde burada olun.
dört yüz elli altı numara kaçtı.
Komşuların evine girecek ya hırsızlığa.
Ay komşulara hemen haber veriyorum.
Ama ama bunun sonu çok kötü olacak. Sen
Kaçtı ya, elimizden kaçırdık ya. Nasıl böyle bir şey yapabiliriz ya?
Sonu çok kötü olacak. Hırsızlık. Çok dikkatli olun, binada hırsız var.
Polis bayıltma ve kaçırma süresinden otuz yıl.
bunu, bunun sonu çok kötü olacak. O görecek.
Merhaba hanımefendi. Üst kat, üst katımızdasınız.
Nereye gitti bu ya?
Bizim eve hırsız girdi. Çok dikkatli olun, size de girebilir.
Bunun sonu çok kötü olacak.
Güvenlik önlemlerinizi alın.
Bedelini ödeyecek.
Hadi bay bay.
Bedelini ödeyecek o.
Hemen aradım birilerini. Üst katı aradım.
Üst katı mı aradın? Evet, dikkat etsinler.
O da ablayı aradım.
Görevli de, sitemizdeki görevliyi de arayalım. Güvenliği falan da arayalım, tamam mı? Hepsini tembihleyelim.
Alo, merhaba güvenlik.
Arayalım mı evi?
Şey, e, şimdi ben polisim de komiser, başkomiser. Hmm, buraya böyle işte e, hırsız falan girdi.
Hapisten kaçan hırsız mahkum.
Hapisten kaçan hırsız.
dört yüz elli altı numara turuncu tulumlu.
dört yüz elli altı numara turuncu tulumlu, eğer görürseniz hemen.
Evet, yüzünde siyah maske var.
Hemen polisi arayın.
Önünde de saçları var. Uzun boylu, elleri kelepçeli.
Evet, elleri kelepçeli, hemen bizi arayın ama sakın yanına yaklaşmayın, sizi kaçırabilir.
Ya da polisi arayın.
Bizi arayın işte, biz biz.
Biz polisiz.